Kanal elli altı T V halkın nabzını tutmaya devam ediyor. Ülke genelinde korona sayılarında Siirt'in en az vaka görülen il olarak birinciliği halkımızı sevindirdi. Kanal elli altı ekipleri vatandaşların bu konudaki görüşlerini aldı. Vatandaşlar bu sonucun bizleri aldatmaması ve bir rehavete yol açmaması gerektiğini belirterek başta Vali Osman Hacıbektaşoğlu ve sağlık çalışanları olmak üzere emeği geçenlere teşekkür ediyorlar. İşte vatandaşların görüşleri.
Şu anda e, Siirt e, seksen bir il arasında en düşük e, riskli iller arasında yer alması gerçekten sevindirici. Bu konuda halkımıza gerçekten e, gönülden teşekkür ediyorum. Herkes üstüne düşeni yaptı. Sosyal mesafeyi korudu. Gerek maske olsun, gerek sosyal mesafe olsun. Gerçekten üstüne düşeni yaptı. Ve bundan sonra tekrar devamını e, yapmasını diliyorum. Yani uyacağını da e, ümit ediyorum. Umarım bu e, Covid on dokuz bir an önce Siirt'i terk edip gitmesini ve tüm Türkiye'den gitmesini umut ediyorum.
Elhamdülillah, Allah'a şükür. İnşallah daha da iyi olur. Biz o isteğimiz Allah'tandır. Anladın mı? Şimdi e, biz istiyoruz ki mesela böyle bir ikaz etsinler, bir şey yapsınlar yani daha da daha da iyi olması için. Daha da iyi olması için yani e, sadece bu yetmez. Tedbir ya, insan kendini düşünsün. Her şeyden önce kendini düşünsün, ondan sonra vatandaşı düşünsün. Yani e, benim kendi hakkım kendime var. Benim hakkım seni rahatsız etmeye hakkım yok kimseye, değil mi? Tedbir almak lazım.
Vallahi milletimizin dikkat etmesi lazım. Yani tedbirlere uymak lazım. Mesela ben altmış beş yaşında bir insanım ama bugüne kadar hep riayet etmişim. Bütün kurallara uymuşum. Gençlerin de bize uymasını istiyorum. Çünkü evde kala kala artık canımız sıkılıyordu. Şimdi iyidir inşallah. Böyle devam eder. Türkiye genelinde, bütün dünyada aslında e, bu musibetin bizim başımızdan gitmesini temenni ediyoruz Allah'tan. İnşallah öyle devam eder.
Şu anda Siirt'ten yani iyiye gidiyoruz. Sayın Valimiz iyi yönetiyor. Şikayetimiz yok. Vatandaş olarak. Hani en kalabalık ailesinden bir tanesi benim yani. Çok şükür orada bir şikayetimiz yok. Valimizden, sağlık personellerimizden razıyız. Güzel yönetiliyor, biz yönetimimizden memnunuz. Çok şükür. Şikayetimiz yok yani. Sayın Valimiz, şu anda ili yöneten Sayın Valimiz. Valimizden memnunuz. Herhangi bir diyeceğimiz yok. İyi yönetiliyor. Sağlık personellerimiz hizmetlerini iyi yerine getiriyorlar. Güzel yani. De memnunuz yani. Böyle devam ederse daha iyiye gelir. Daha iyi yönetilir. Daha şey, yeter ki devlet yönetsin.
Millet e, mesela mesafesini koruyor, kurallara uyuyor. Mesela benim ben kendimden söyleyeyim size. Mesela kahvelere bu yasak geldiğinden beri bu bardaklarda çay içmiyoruz. Kendi e, Pert bardak kullanıyor. Yani kurallara riayet ediyoruz elimizden gelene kadar. Herkesin bu kurallara riayet etmesini istiyoruz. İnşallah riayet ettikçe de bu inşallah bu musibet üzerimizden kalkacak.
Çok şükür durumumuz iyiye gidiyor. Vatandaşların rehavete kapılmamasını istiyoruz ve daha iyi olmasını temenni ediyoruz. İnsanlar kurallara uydukça virüs daha çabuk bitecek.